Sperm testine neye bakıyoruz? Sperm testinde biz mevcut olan testteki sperm sayısı, sperm hareketi ve morfoloji dediğimiz sperm şeklinde bakıyoruz. Bunların normal değerlerini inceleyecek olursak sperm sayısının 1 cc'de 15 milyon ve üstü, hareketinin A, B, C olarak sıralanıyor. A ileri hızlı, B ileri yavaş, C yerinde hareketli olarak yorumlanır. A artı B'nin %32 ve üstü olması beklenir. Morfoloji dediğimizde %4 ve üstü olması beklenir. Morfoloji üzerinde özellikle durmak istiyorum. Morfolojinin kelime anlamı şekil demek. Yani spermin başı ve kuyruğu olması gerekmektedir. Bazen testlerde iki başlı, kuyruksuz ya da globospermi dediğimiz yuvarlak başlı spermler gözükebilir. Bunlar bozuk olan kategoride değerlendirilir. Neticede tüp bebek olsun ya da normal doğal gebeliklerde sağlıklı olan bir kafası bir kuyruğu olan spermin yumurtayı döllemesi beklenir ve bu şekilde sağlıklı gebelikler elde edilebilmektedir. Sperm testindeki bence en önemli kriter sperm DNA fragmentasyon indeksinden başka morfolojidir. Morfoloji sıfır olduğu zaman normal ya da tüp bebekte başarı elde etmek biraz zordur. Morfolojideki bozuklukların düzeltilmesi mümkündür. İlk önce morfolojiyi bozabilen hastanın hayat tarzı, beslenme şekli, kullandığı sigara ya da testis etrafındaki varikosel ya da hastanın hormonal bozuklukları hepsi spermdeki morfolojiyi etkileyebilmektedir. Ki morfoloji sağlıklı olduktan sonra normal yoldan da gebelikler mutlaka olacaktır.